YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bu mini cüzdanın yapımını paylaşmak istiyorum. Daha önce sade olarak morunu yapmıştım. Bir önceki videoda toz pembesini yapmıştım. Şimdi de sizinle birlikte bakın bu toz pembeye göre biraz daha uzun yaptım. Ee, bu krem rengi boncuklu olanını birlikte örelim istiyorum. Şimdi malzemelere geçiyorum. Sonrasında da nasıl yapılacağını anlatacağım. İp olarak ben bu markayı tercih ettim. Şöyle kalınlığını gramajında, gramaj ve metrajından anlayabilirsiniz. yüz gramı iki yüz on metre. Tığ olarak daha önce bir nokta dokuz milimetre kullanmıştım. Bu sefer iki milimetre tığ kullanıyorum. Tığımın markası Tulip Japan. Bu şekilde boncukları da ipime geçirdim önceden. Şimdi başlıyorum. Önce bir sihirli halka yapalım. Sihirli halkanın içerisine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne yaptım. Bu arada söylemeyi unuttum. Klipsimiz sekiz santimlik bir klips arkadaşlar. Şu şekilde gold rengini tercih ettim. Şimdi sekiz sık iğneden sonra sırayı bağlamıyoruz arkadaşlar. Direkt sıradaki ilmeğin üzerine, yani başlangıç ilmeğine iki sık iğne yapıyoruz. Bayağı sıkı tutmuşum ben de bunu. Bir, aynı yere iki sık iğne yaptım. Her bir ilmeğe iki sık iğne yaparak sırayı tamamlıyorum. Şöyle başlangıç yerimiz de kaybolmasın diye şu başlangıç ilmeğine işaret belirleyiciyi takıyorum. Şimdi her ilmeğe iki sık iğne yapıyorum. bir, iki, bir, iki.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bakalım hemen kaç ilmeğimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı ilmeğe ulaşmamız gerekiyor zaten. Şimdi burada da bir tek bir çift örüyoruz arkadaşlar. Bir tek, ilk ilmeğimiz olarak bunu buraya takalım. Başlangıç yerimiz kaybolmasın. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir, iki. Yani bir deliğe tek batıyoruz. Diğer deliğe çift batıyoruz. Bir, iki. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ettirelim. Şimdi sıra başına geldik. Bu sefer iki tek. Bir, iki tek. Bunu hemen ilk ilmeğe takalım. Bir çift. Bir, iki, bir, iki tek, bir, iki, bir çift, bir, iki tek. Aynı yere ikinciyi batıyoruz ve çift yapıyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sonraki sırada da arkadaşlar üç tek bir çift yapalım. Sonra beraber devam edelim. üç tek bir çift de yaptım arkadaşlar. Bakın. bir, iki, üç tek, bir çift, bir, iki, üç tek, bir çift. Şimdi bu sıramızda tamamen tek örerek ilerleyelim. Artırma yapmayalım. Şu şekil bir düzelsin. Altıgenimsi bir şekil oluşuyor çünkü. bir. Bu sırayı tamamen e, artırmadan her bir ilmeğe bir tane batarak tamamlayalım. Sonraki sırada dört çift bir tek, ondan sonra beş çift bir tek, en sonda altı çift bir tek olmak üzere tabanımızı, dairemizi tamamlayalım arkadaşlar. Bakın artırma yerlerinde tek batıyorum. Bu şekilde sırayı tamamlayın. Sonra dört çift bir tek, beş çift bir tek, altı çift bir tek olarak tabanı tamamlayın. Sonra üst kısmı beraber örelim. Bu şekilde altı tek bir çift olarak da ördüm. Şimdi bir sıra hiçbir artırma yapmadan örelim. Sonrasında boncuklarımızı da alarak örmeye devam edeceğiz. Bu sırayı arkadaşlar herhangi bir artırma yapmadan örelim. Aynı sık iğne her bir ilmeğe bir tane gelecek şekilde üç. Başlangıç ilmeğini kaybetmeyelim.
Buraya bir ip takıp onu yukarıya da taşıyabilirsiniz. Şimdi sıra başına kadar düz sık iğne örelim. Sonraki sırada beraber boncuklarımızı takalım isterseniz. Ha, bu arada arkadaşlar bakın bu bizim tabanımız. Onu söylemeyi unuttum. Sizin klipsiniz farklı boyutlarda olabilir. Benimkisi sekiz santimdi. Şöyle açtığımda klips bakın bu şekilde tam denk geldi. Buna göre siz de ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde her bir ilmeğe bir tane olacak şekilde sık iğne örüyoruz. Sonraki sırada beraber boncuklarımızı örmeye başlıyoruz. Sıra başına geldim. Şimdi üç tane de bir boncuk takacağız. Birinciyi ördüm. bir, iki, üç ördüm. Şöyle boncuklarımı alayım sırayla. Şöyle boncuğu öne alıyorum. Sık iğne örüyorum. Bir, bir dakika biraz sıkı tutayım. Boncuğu öne aldım. bir, iki, üç sık iğne örüyorum. Sıradaki boncuğu öne alıyorum. bir, iki, üç sık iğne örüyorum. Sıradaki boncuğu öne aldım. bir, iki, üç sık iğne ördüm. Sıradaki boncuğu öne alıyorum. Yine şurayı biraz sıkı tutayım. bir, iki, üç. Sıradaki boncuğu alıyorum. Öne doğru getiriyorum. bir, iki, üç sık iğne örüyorum. Bu şekilde boncuklarımızı takalım. Aynı renk boncuk da kullanabilirsiniz siz. bir, iki, üç. Bu şekilde bir, iki, üç. Sıra başına kadar böyle ilerliyoruz arkadaşlar. Bakın boncuğu öne alıyorum. Sonra bir, iki, üç sık iğne örüyorum. Boncuğu öne alıyorum.
bir, iki, üç sık iğne örüyorum. Boncuğu öne al. bir, iki, üç sık iğne ör. Boncuğu öne al. bir, iki, üç sık iğne ör. Boncuğu öne alıyoruz. bir, iki, üç sık iğne örüyoruz. Bu şekilde tamamlayalım. Sonraki sırada da arkadaşlar dümdüz sık iğne örerek tamamlayalım. Bir sıra boncuk takacağız. Diğer sırada takmayacağız. Bu şekilde ilerleyelim. Bir sıra boş ördüm arkadaşlar ama çok yakın geldi bana mesafeler. Dolayısıyla iki sıra sık iğne örelim. Üçüncü sırada aynen şurada nasıl ki üç tane sık iğne örüp bir boncuk taktıysak yukarı doğru ilerlerken de üç sık şey iki sıra örelim. Üçüncü sırada boncuk dizelim. iki sıra örelim. Üçüncü sırada boncuk dizelim. Bu şekilde örüyorum. Bir sonraki sırada tekrar boncuk alarak öreceğiz. Ne yaptık? Artırmalarla tabanı tamamladık. Sonra bir sıra hiç artırmadan devam ettik. Boncuk taktık bir sırada. üç tane ördük, bir boncuk taktık. üç tane ördük, bir boncuk taktık. Şimdi iki sıra sık iğne örelim. Üçüncü sırada tekrardan boncuk takalım. Sıra başına geldim. Şimdi bu sırada arkadaşlar önce iki tane öreyim. Böyle boncuklar tam üst üste gelmesin diye. Önce iki tane sık iğne örelim. Sonra boncuğumuzu takalım. Sonra yine üç tane de bir. Yani şöyle birebir üst üste gelmesin diye. İlk boncuğu aldım. Koydum. bir, iki, üç tane örüyorum. Bir boncuk alıyorum. Yine bir, iki, üç tane örüyorum. Bir boncuk alıyorum. bir, iki, üç tane örüyorum. Bakın biraz daha böyle aynı hizada değil de böyle ortaya gelmiş gibi olsun. Bir boncuk aldım. bir, iki, üç tane örüyorum. Bundan sonra arkadaşlar yine iki sırada bir boncuk takacağız.
Birkaç sıra ördüm arkadaşlar. Şimdi daha önce söylediğim gibi, az önce de söylediğim gibi iki sıra düz sık iğne örüyorum. Üçüncü sırada boncukları takıyorum. Ama ne yaptık? İlk başta başlarken üç sık iğne yaptık, boncuk taktık. üç sık iğne yaptık, boncuk taktık. İkinci sıra boncuğu takarken iki sık iğne yapıp bir boncukla başladık. Sonraki sırada, sonraki boncuğa geldiğimizde bir sık iğne yapıp bir boncuk takıp sonra yine üç sık iğne bir boncuk başladık. Yeni sıramız, bu sıramızda da direkt boncukla örmeye başladım. Bakın ne yaptım? üç, iki, bir, sıfır gibi oldu. Bu sıraya da boncuğu örüyorum. Sonra iki sıra sık iğne, sonra yine boncuğa başlarken üç tane sık iğne örerek başlayacağım. Beraber bakalım isterseniz. üç sık iğne ördüm ben buraya. Bunun amacı ne arkadaşlar? Hepsi üst üste, gerçi yine üst üste gelmez ama bu şekilde daha düzgün duruyor. Şöyle daha düzgün duruyor. Bakın. Şöylesine gidiyor ya da böylesine geliyor. Hepsi aynı sırada üst üste gelmiyor. Böyle daha bir güzel duruşu oldu. Ben böyle beğendim ama siz isterseniz hep üç sık iğne ile başlayıp e, boncuğunuzu takabilirsiniz. üç sık iğne yaptım. Bir boncuk takıyorum. Bu sıranın başına direkt boncukla başladığım için üç sık iğne ile bitireceğiz. iki, üç sık iğne yaptım. Bakın. Bir boncuk taktım. bir, iki, bu şekilde şimdi düz sık iğne yaparak bu sırayı tamamlıyorum arkadaşlar. bir. Daha önce ne dedik? Bir on sekiz sıra örelim bakalım oluyor mu? İlmek belirleyicimizi yine yerine takalım. Kaybolmasın başlangıç yerimiz. Şimdi yine iki sıra düz sık iğne yaparak sıramızı tamamlayalım. Sonra üç sık iğne de başlayıp boncuğumuzu takarız yine. iki sıra boş sık iğne örelim. Evet, bu şekilde. Bakalım kaçıncı sıradayız. Bir sıra sık iğne ördük. Boş şey artırma yapmadan. iki boncuk, üç, dört boş, beş boncuk, altı, yedi boş, sekiz boncuk, dokuz, on boş, on bir boncuk. Şimdi on iki, on üç öreceğiz. Bir boncuk takacağız. Sonrasında yine iki sıra sık iğne, bir sıra boncukla devam ettireceğiz. Bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar.
Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi toplamda kaç sıra ördüğümüze bakalım. iki, üç, dört, beş, altı tane boncuğumuz var. altı sıra boncuk örmüşüz. Toplamına baktığımızda bir sıra burada tabanı artırmasından sonra bir sıra burada ördük. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedinci sırada boncuk takmışız. on sekiz, on dokuz. iki sıra daha ekstradan ördüm. Çünkü kıvrımlara falan da denk geleceği için şu şuraya monte ederken zorlanmayalım diye iki sıra sık iğneyi bitirip o şey örüp o şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Toplamda on dokuz sıra dediğim gibi, yani en son altıncı sıradaki boncuğu taktıktan sonra iki sıra sık iğne yaptım ve ipimi kırıyorum. Bu iple dikiş yapanlar da oluyor arkadaşlar ama bu ip birazcık fazla aşınıyor. Şu deliklerden geçerken çok fazla aşınma oluyor. O yüzden ben kullanmıyorum. Şöyle şurada ipi bunun içinden geçirelim. Bu şekilde geçirelim içinden, zaten içeride kalacak. Bunu da geçirip ipin ucunda kalan kısmı kesebiliriz. Şimdi dikiş işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle şurası bakalım. Burası bizim başlangıç yerimiz zaten. Şöyle getireyim onu. Bu şekilde oturtalım. Ben dikiş kısmını şu şekilde oyada yapılan polyester iplikle yapmak istiyorum. İpime uygun krem rengi ipi geçirdim. Şimdi şuraya bir başlangıç yapayım. Şimdi şuradan bakayım, şöyle bir geçireyim.
Şimdi burada arkadaşlar bir ilmekten geçiriyoruz. Karşı tarafına denk gelen delikten geçirelim. Bakın buradan karşı tarafa geçiyoruz. Tam ilmek sayısıyla delik sayısı eşit değil zaten. Onu şöyle elinizle düzgün tutarak dikin arkadaşlar. Siz dilerseniz biraz daha kısa tutabilirsiniz alt kısmı. Bunu biraz uzatmak istedim. Geçen seferki videomda biraz daha uzun tutmuştu. Şey kısa tutmuştum. Bu sefer uzun olsun istedim. Siz son sıra şeyi yapmayabilirsiniz. Boncuğu yani toplam beş sırada bitirebilirsiniz. Bu şekilde biraz takılıyor arkadaşlar. Zorluyor beni. Bakın bu şekilde dikim işlemini tamamlayabilirsiniz. Sıra sonuna kadar, yani aslında başlangıç noktasına kadar her tarafı dikelim. Sonrasında beraber sonucu görelim. Dikişte sona geldim arkadaşlar. Bu şekilde biraz ipi örgünün içinden geçirerek yok edelim. Bu şekilde bir cüzdanımız oldu. Böyle tatlış güzel bir şey oldu. İsterseniz şu kısma bir püskülümsü bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Örmek isteyen herkese kolaylıklar diliyorum. Buranın püskülü içinde dediğim gibi beğenirseniz ben başka bir videoda gösteririm. İsteyen yapar, istemeyen yapmaz. Örecek olan herkese kolaylıklar diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.